Günaydın anne. Evet, erkenciyim. Çocukları aldım, parka geldim. Hayır yok, yalnızım. Dadı izinli bugün. Ay, merak etme anne, daha iyiyim. Hayır anneciğim, aksatmıyorum ilaçlarımı. Rahat ol sen. Hadi görüşürüz. Ha, Asım. Şu paketleri al. Arabaya koy. Benim biraz alışverişim var. AVM'ye gelirsin.
Araba yakında efendim, yorulmayın, ben götüreyim.
Çocuklar biraz görsün, sen geç.
Efendim biliyorsunuz beyefendinin kesin talimatı.
Dediğimi yap Asım, dediğimi yap.
Merhaba, yardımcı olabilir miyim?
Merhaba. Şunun başka renkleri var mı?
Var tabii. Bakalım birlikte isterseniz.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Haklısın Pelin'cim. Biz de çok özledik. Görüşelim artık diyoruz ama. Evet, benim kocam işkoliktir. Belki bu hafta sonu. Evet, evet. Bir latte lütfen, orta boy. Yani belki bu hafta sonu bilemiyorum ki. Olmazsa siz beklemeyin. Yani siz beklemeden belki olmazsa siz atlayın gelin, tamam mı canım? Görüşürüz, bay bay. Canım ne oldu, Neyin var? Mert? Mert? Oğlumu gördünüz mü? Burada bıraktım. Mert? Çocuğumu gördünüz mü? Oğlum buradaydı. Siz gördünüz mü? Çocuğum var. Mert! Biri çocuğumu kaçırdı biri. Çocuğum buradaydı. Gördünüz mü? Buradaydı çocuğum.
Dilek Hanım.
Siz, Asım, Mert'i kaçırdılar, Mert'i.
Ne var?
Koş, bu çocuğu al. Polis ara, evi ara. Mert, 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 Mert.
Merkezden Beşiktaş bölgesindeki asayiş ekiplerine. Bölge kodu 347. Çocuk kaçırma vakası. Kaçırılan çocuk 8 aylık. Şüpheli şahıs bilinmiyor. Tekrar ediyorum, bölge kodu 347. Çocuk kaçırma vakası. Kaçırılan çocuk 8 aylık. Şüpheli şahıs bilinmiyor. Çocuğun üzerinde mavi tulum var.
Bu ne?
Ne olacak? Çocuk istemediniz mi?
İstedik de sen geç kaldın.
Ya ne demek geç kaldın arkadaşım? Çocuk bu. Ağaçtan mı topluyoruz?
Vallahi biz çocuğumuzu bulduk. Bir hafta önce çocuk esirgeme kurumundan aldık.
Arkadaşım böyle konuşmadık. Ne yapacağım ben bununla?
Ya kardeşim ne yaparsan yap. İstersen çocuğu aldığın kişiye götür geri ver. O bizi ilgilendirmez. Bizi de bir daha rahatsız etme. Hadi gel canım. Gel.
Çocukları parka götürdüm. Hava alsınlar istedim. Sonra yakında bir AVM'ye gittik. Sonra ben AVM'de bir kahve almak istedim. Çocuk hemen arkamdaydı. Arabada. Ya iki adım, maksimum iki adım arkamda. Sonra kahvemi aldım, döndüm. Yarım dakika, belki yarım dakikadan bile daha az.
Bakın Dilek Hanım, biliyorum sizin için çok zor. Ama ne kadar çok şey hatırlarsanız bizim için o kadar iyi. Tabii çocuğunuz için de.
Baba, bir haber var mı?
Yok oğlum, arıyorlar hala.
Nerede o? Dilek nerede?
Dilek kim?
İçeride oğlum, ifade veriyor.
Sakin ol.
Sen orada mıydın?
Ben arabadaydım efendim.
Allah seni kahretsin! Sakin olun beyefendi. Kaç defa söyledim sana! Yanından ayrılma diye kaç defa!
Beyefendi söyledim. Vallahi de söyledim. Ama hanımefendi.
Başlarım lan hanımefendine!
Tamam arkadaşlar, tamam. Onur Bey ne yapıyorsunuz? Tamam, sakin olun.
Affedersiniz.
Bakın, burası bunun yeri değil. Ayrıca bunun kimseye de bir faydası yok. Tamam mı? Karınız burada. Biz de sizi bekliyorduk. Buyurun. Onur Bey.
Buyurun, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Bana öyle bakma Onur. Lütfen bana öyle bakma.